Merhaba sevgili gönül dostları. Haftaya dolunayla başlıyoruz. 8 Aralık Perşembe günü Boğa burcunda dolunay yaşanıyor ve bize ilham verici olayların, durumların ve hayatımızda artık bir şeyi başlamamıza neden olacak ve bu sevgiyle ilgili tamamlamak istediğiniz, sevgiyle yaptığınız işlerin tamamlanması, sevginin yolunda ilerlediğiniz, belki de evliliğe bir nokta koyacaksınız. Evlenmek istiyorum deyip bir yolculuğa çıkacaksınız. Bir konuyu tamamlamak için adımlar atmaya başlayacaksınız. İlham gücünüzü ortaya dökeceğiniz bir hafta olacak, dolunay olacak daha doğrusu. Evet, bakalım burçlarda enerji etkisi nedir? Yükselen Koç burcu, Güneş burcu ve Ay burcu Koç olanlar, pardon. Bakalım enerji alanınız ne durumda? Sevgili koçlar, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, koç olanlar. Enerji alanınız artık güçlenmek istiyorsunuz. Mücadele ettiğiniz her neyse bunun verimini almak istiyorsunuz. Fakat burada bu hafta dikkat edin. Bunun mücadelesini verirken enerjiniz size diyor ki ağırdan al. Gerçekten bunu siz hırsa dönüştürürseniz eğer kayıplar yaşarsınız. Güçlenmek için kendinizi daha iyi hissedin, daha sakin ve verimli olun diyor kartlarımız. Sevgiyle aldım, kabul ettim. Sevgili boğalar, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu boğa olanlar. Bakalım bu dolunay etkisi sizde neyi gösteriyor? Sevgili boğalar, bir konudan, bir durumdan uzaklaşmak. Enerji alanınız bu olacak. Ve su. Artık bir şeyleri değiştirip dönüştürmek için ruhunuz değişime, dönüşüme hazır olacak. Ve bu akışta kalmayı isteyeceksiniz. Hayat bana ne veriyorsa, bununla ilgili ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Bu yolculuğa da her ne olacaksa olsun, bu yolculuk beni nereye götürecekse götürsün, ben bu yolculuğa hazırım dediğiniz durumlar ve konular gelecek gündeminize. Sevgiyle aldım, kabul ettim. Sevgili ikizler, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu ikizler olanlar. Bakalım iç dünyada fırtınalar kopuyor. Ve şans. Sevgili ikizler, burada fırtına uyarısı aslında içinizde fırtınaların koptuğunu, bir şeyi sezinlediğinizi fakat dışa yansıtamadığınızı, bir konunun olacağını, canınızın sıkılacağını biliyorsunuz fakat bunun ne olduğunu hissedemiyorsunuz. Hissediyorsunuz ama ne olduğunu çıkartamıyorsunuz. Şans size yardım edecek bu hafta. Çünkü Şansınız sizden önce gidecek. Orayı temizleyip içinizdeki fırtınanın aslında sizin boyutta konuyu temizleyebilir. Konuyla ilgili belki bu işinizle alakalıdır. İşinizin daha iyiye gitmesi için bu fırtınanın yaşanması, bu sıkıntının yaşanması, bu entrikanın yaşanması gerekiyordu ki yeni şans kapıları sizin için açılmış oluyor sevgili ikizler. Sevgiyle aldım, kabul ettim. Sevgili yengeçler, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, yengeç olanlar. Enerji alanınız, yolculuk ve alfa. Enerjiniz artık buradan bir şekilde uzaklaşma, ne olursa olsun, nereye olursa olsun bir şekilde yükselmem için, daha iyi bir yere gelebilmem için, daha farklı konumda olabilmem için artık hayat yolculuğuna adımlar atmam gerekiyor. Belki daha önceleri adım atamadığınız korkuyla, endişeyle düşündüğünüz ne konu varsa artık buna kocaman kocaman adım atabilirsiniz. O yürek gücü sizde var. Çünkü artık güçlenmek istiyorsunuz. Çünkü artık kendinizi göstermek istiyorsunuz. Bu kendinizi göstermek istediğiniz alan neyse adımlar atın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Sevgili aslanlar, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, aslan olanlar. Bakalım enerji alanınız. Hilekarlık ve affetme. Size haksızlık yapanlar, sizin için birçok entrika çeviren insanlar, belki de sizin güneş gibi parladığınız zamanlarda sizi alaşağı etmek isteyenlerin karşınıza çıkıp sizden af dileme olasılığı çok yüksek. Belki de şimdiye kadar siz başkalarına haksızlık yaptınız. Artık büyüklük yapıp affetme sırası da sizde olacak. Bu hafta her ne konuysa belki de kendi iç dünyanızda kendinize haksızlık yaptınız. Artık kendinizi affetmeniz gerekiyor. Burada affetmeyle alakalı durumlar neyse affetme yolunda giderseniz, şöyle bir tane daha ruhla ilgili çekeceğim. Eğer affederseniz bir haberiniz var. Olumlu bir haberiniz var. Çünkü gitmek istediğiniz, yapmak istediğiniz ne varsa adımlar atamıyorsunuz. Çünkü size affetme büyüklüğünü göstermesi gerekiyor karşı tarafın, ya da sizin affetmeniz gerekiyor, ya da kendinizi affetmeniz gerekiyor ki yapmak istediğinizi yapın ya da sizin beklediğiniz haber gelsin. Sevgiyle aldım, kabul ettim. Sevgili Başak, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, Başak olanlar. Sabır.
Ve günaha çağrı. Sabrettiğiniz ne varsa büyük bir hata olduğunu düşünüyorsunuz. Boşuna sabretmişim, boşuna bunca sıkıntıyı çekmişim dediğiniz noktada aslında sabrınızın mükafatını alacağınız dönemdesiniz. Burada hata yaptığınızı düşünüyorsanız eğer, bakalım kutsal adam. Size bir destek gelecek. Bununla ilgili hata yaptığınızı, sabretmenin aslında bir hata olduğunu düşünüyorsanız aslında değil. Siz gerçekten üst level'a geçiş yapabilmeniz için, sizin destek görebilmeniz için ya da siz destek verebilmek için bu sabrı göstermek gerekiyordu. Kendinize hata yapmış gibi görmeyin. Aslında bu size büyük bir mükafat olarak geri dönüşüm sağlayacak. Sevgiyle aldım, kabul ettim. Sevgili terazi, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, terazi olanlar, enerji alanınız, çiçeklenen bolluk ve anahtar. Sevgili teraziler, bolluk, bereketi aslında sizin istediğiniz, niyet ettiğiniz, adımlar atmak istediğiniz konu ne varsa burada anahtar sizsiniz. Siz nasıl ilerlemek istiyorsanız bu yolda adımlar atmanız gerekiyor. Bolluk, bereket sizinle ilgili, sizin geleceğinizle ilgili aslında ne yapmak istiyorsanız bunu sevgiyle yaptığınız zaman bu bolluğu, bereketi, alış, geri dönüşümünü sağlayacak. Çünkü kalbinizin anahtarı olsun, belki bu bolluk, bereket sadece maddiyat değildir, maneviyattır belki de. Burada maneviyatınızın yükselmesi için, sevginin karşılığını alabilmek için belki de adımlar atacaksınız, korkarak adımlar atıyorsunuz. Artık korkmadan adım atmanız gerekiyor. Anahtar sizsiniz. Bilgeliğin anahtarı, mutluluğun anahtarı, işin anahtarı, aşkın anahtarı sizsiniz. Siz doğru adımı atarsanız o bolluğun, bereketin içerisine gireceksiniz. Sevgiyle güzellikleri aldım, kabul ettim. Sevgili Akrep, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, akrep olanlar, enerji alanınız. Düşünen adam. Kurban. Aslında şimdiye kadar sevgili akrepler, düşünen adam, belki de siz eril enerjisiniz. Bir konuda, bir durumda kurban rolüne girdiniz. Belki de karşı taraf eril enerji. Bu karşı taraftaki eril enerjinin kurban rolünden çıkmasını istiyorsunuz. Burada kartlarda şunu söylüyor. Enerji alanında sizin ne kadar güçlü, ne kadar düşünceli, ne kadar mütevazi olduğunuzu aslında bu kurban bilincine neden oluyor sizin duygu ve ruh yapınızda. Aslında öyle değil diyor kartlar. Kurban rolünde değilsin. Sen ne kadar iyimserliğini, duygularını, vericiliğini katarsan o denli yükseleceksin. Bu kurban rolünden çık. Eril enerji, eğer dişilsen eğer eril enerjini biraz dengele, dişil enerji, eril ve dişil enerjini dengele. Çok fazla eril enerjin var. Eğer ki erilse bunu dinleyen, sen çok fazla verici olduysan, kurban rolüne düştüğünü düşünüyorsan aslında bu kurban rolüne düşmedin sen. Vermenle aslında kendi saygını, kendi irade gücünü, kendi maneviyatını yükselttin. Karşı taraf bunu ister anlasın, ister anlamasın. Sen gerçekten doğru olanı yaptığını hisset. Sevgiyle güzellikleri aldım, kabul ettim. Sevgili yay, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, yay olanlar, dişil enerji, altın tutan kadın, yolculuk. Ve burada diyor ki dişil enerjiden alacağın bir destek var sevgili yaylar. Belki de birlikte yolculuk yapabileceğiniz, maddiyatla ilgili konuşma, anlaşma, sözleşme söz konusu olabilir. Alacağınız haberle birlikte bir dişil enerjiyle yolculuğa çıkabilirsiniz ya da bir dişil enerjiden maddi destek görebilirsiniz. Bu konuda belki de ortaklı iş yapacaksınız. Beklediğiniz işin iyi gitmediğini, iyi gitmeyeceğini düşünüyorsunuz ama bu yolculuk size bolluk, bereket getirecek. Çünkü siz dişil enerji olsanız bile karşı taraftan alacağınız bir dişil enerjiden alacağınız maddiyat size yolculuklar da sunabilir. Hayat yolculuğunuzda bir adım olarak da görünebilir bu. Ruhsal yolculukta belki de arkadaşınızdan borç para isteyeceksiniz dişil enerji olarak. Bir yer açacaksınız ya da kendi isteğinizle olmasa dahi kendisi ortaklık teklif edecek. Birlikte bir yer açacaksınız. Bu yolculuk size bolluk, bereket getirecek. Maddi ve manevi olarak bir dişil enerjiden destek göreceksiniz. Sevgiyle güzellikleri aldım, kabul ettim. Sevgili oğlaklar, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, oğlak olanlar.
Kararsızlık ve emir. Emir bize der ki artık bir uyanışa geç. Kararsızlık seni o kadar çok yıpratıyor ki, o kadar çok acıtıyor ki canını. Olduğun yerde saymak sana kıtlık getiriyor. Hiçbir şeyi, hiçbir konuda doğru düzgün düşünemiyorsun. Hayat sana şunu söylüyor. Artık bir karar ver. Bu kararın arkasında dur. Geçmiş zamanlarda sen aslında birçok deneyim kazandın, birçok emek verdin, birçok ruhsal olarak büyümeye başladın. Buradan bir deneyim kazandın. Bu öğretiyi al ve karar ver. Bu kararın arkasında durduğun zaman senin için yollar ne olursa olsun açılmaya başlayacak. Çünkü kararının arkasında durmadığın müddetçe aynı yerde stabil kalır ve kendini ruhsuz hissedersin diyor kartlarımız. Bir yol ayrımındasın, net bir karar ver. O karar artık evrenin ve sistemin sana sunduğu bir çünkü net karar verme aşaman evren sana diyor, zorluyor seni. Net karar ver ki artık seninle ilgili biz de adımlar atalım, adımlarını takip edelim, adımlarını yönlendirelim. Sen stabil kaldıkça evren sana hiçbir şekilde yardım ve destek gösteremiyor. Sevgiyle güzellikleri aldım, kabul ettim. Sevgili kovalar, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, kova olanlar. Enerji alanınız, inanç. 7. çakra taç çakrasıdır ve inancımızla alakalıdır. Evrenle bağlantı aşamasıdır ve evrenle bağlantın bilgeliğe bağlı. Bilgelik ve evren. 7. çakra. Bize der ki artık bir şey değişiyor. Hayatında bir konu, bir durum, bir yenilik var. Artık burada bağlantıya geçip inancına doğru yönlenmen gerekiyor. Hayat sana bilgeliklerin en güzelini sunmuş. Artık bu deneyimleri hayata geçirme ve evrenin sunduğu güzellikleri bir şekilde hayata geçirmen. Onun nasıl anlatayım size? Hayat tecrübesi kazandın. Her deneyimi kazandın. Belki de teşekkür ettin, şükran duydun. Yeni yolculuğa hazır olduğunun farkına varman gerekiyor. Her şey için teşekkür ederken olduğun yerde sayma. Bilgeliğini kullan, deneyimini kullan ve yeni yolculuklara hazır olduğunun farkına var diyor. Sevgiyle güzellikleri kabul ediyorum.
Sevgili balıklar, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu balık olanlar, kişisel iyileşme ve yıldız çok güzel çıktı sevgili balıklar. Kişisel iyileşme ve şans kartı. Ruhsal alemde gerçekten belki de şansınızı denediğiniz, hayatla ilgili istek ve arzularınızı belki aylar, yıllar öncesinde niyette bulunduğunuz, çok arzu ettiğiniz bir durum için yepyeni konu, durumlar ortaya çıkacak ve bu sizin şans kapılarınızın da açılmaya başladığını gösteriyor. Belki de şu anda bana diyeceksiniz ki hayatım allak bullak, her şey çok pahalı, her şey şöyle, her şey çok allak bullak gidiyor ve sen ne diyorsun diyeceksin ama bunlar senin gerçekten yeni adımlar atmana, yeni kapılardan geçmene, yeni serüven, macera, bunlarla ilgili yeni kapıların sana açıldığının müjdesi. Çünkü şans diyor ki size, ruhun iyileşecek, enerji alanın iyileşecek ve sen yeniden şans bulacaksın. O şansı kullanmak senin elinde. Hangi yolda, hangi yönde, hangi işinde, hangi ilişkinde o şansı kullanacaksan onu yeşertmek, büyütmek ve var etmek senin elinde olacak sevgili balıklar. Dilerim her şey gönlünüzce olur. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sevgi ve şefkatle kalın. Hoşça kalın.